Bölgede herhangi bir sıkıntı yok. Araştırdık artık.
Telefon merkezi dinliyorum.
İle görüştük. Mecidiyeköy tarafından bir ses geldiğini iddia ediyor. Merkezinde bilginiz olsun.
Tamam, anlaşıldı. 700 konudan bahsediyor. Var mı bilgi alan ekibimiz?
Tamam. Telsizi de çekiyorum ya.
24 merkez. Doğrudur efendim. 80-43 ekibimiz orada. 80-24 merkez 80-43.
Hadi abi.
80 43 91 24. Hangi ekibi takip ediyor? 24.
Oynamayız değil mi?
Geçti oldu.
80 43 merkezi. Ben şu anda Ok Meydanı Cemal Kamacı civarındayım. Şu an için herhangi bir olumsuzluk görünmüyor.
Bir dakika.
İlave bilgi vereceğim.
Geçmiyor ki.
80 152 69 52. Tam bu E5 civarında Çağlayan B2'de, Çağlayan B2'de, bu BC 6652 bu Levent bölgesinde. Ha bu herhangi bir 700 konuya, 700 konuya denk gelen ekibimiz bilgi aktarsın.